Evet arkadaşlar, herkese selam. Bugün annemin doğum gününü kutlayacağız. Şimdi babam pasta almış gelmiş.
Yakamıyoruz.
Aşkım mı?
Evet. Aşk tazeleme. Kaçıncı?
Aşkım yakamıyorsam ben yaparım.
Yakamadık ya. Heh, tamam.
Yandı yandı.
Okey, hazırız.
Eline damlatacaksın şimdi.
Sürprize.
Burada bir tane daha var herhalde, yok mu? Ha, yokmuş.
Yok.
Hadi.
Evet arkadaşlar.
Gidiyoruz.
Şimdi pastamızı götüreceğiz.
Işıkları kapatalım.
Bakalım. Çok güzel.
Yavaş git, sönüyor.
Başla.
İyi ki doğdun Huriye. İyi ki doğdun Huriye. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun
Aşkım da diyebilirsiniz kısaca. Hadi dilek tut.
Sen üfle ondan sonra ben üfleyeyim.
Tamam. Mutlu yıllar.
Evet arkadaşlar.
Yıllar.
Hadi git üfle.
Merhaba hocam. Hoş geldiniz.
Gökçe de üfleyecekmiş. <laughs> Hemen kurbana girer. Aynen. O da hemen.
Hayırlı olsun diyeceğim.
Ağzıma bak.
Yakacaksın elini damat.
Esasdan da şuradan etsin.
Tamam.
Kağıdı öyle mi
İyi ki doğdun Gökçe. İyi ki doğdun.
Ayşe geldi sen. Üfürdü.
İyi ki doğdun Ayşenur. İyi ki doğdun.
Hadi bakalım. Gökçe çok
Dur dur dur. Video çekiyoruz. Evet Gökçe. Dur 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 dur.
Video çekiyor.
Video çekiyorum. Şu an video çekiyorum.
Seni çekiyor.
İyi ki varsınız.
Tamam dur. Öyle tutma. Öyle tutma. Böyle tut. Böyle.
Teşekkür ederim.
Dur öyle sarsma ama. Dur. Tamam. Hayır bak sarsma. Tamam.
Tamam verecek. Video çekiyor. Video çekiyor. Sakin ol babam.
Evet arkadaşlar. Evet.
Yayını sonlandır da. Gökçe.
Ne şiştin?
Evet. Maşallah.
Teşekkür ederiz. Kocan şey yaptırmış bak.
Aşkım yazdırmış oraya.
Aşkım
Başım davulu yaz onu dedim ben. O öyle
Kim yazdırdı onu? Kim yazdı?
<laughs> Şükrü yazmış da ben dedim öyle yazma oğlum dedim ben. Başımın davulunu yaz dedim.
Öyle yazma ya.
Öyle yaz dedim ben.
Gökhan fotoğraf çekiyor değil mi?
Evet arkadaşlar, fotoğraf çekilmemiz başladı. Şimdi bir
Tamam.
Göbekleri çekin içeri.
Göbeği için çekin zaten.
Buraya bakın.
Gülüyor hiç yok.
Hadi sen çek herkes.
Teşekkür ederiz. Hadi bak canım Gökçe.
Madem gelmiyor. Biz böyle yaparız.
Sen çekebiliyor musun?
Gizem gel gülüm. Neredesin?
Ha.
Burada gel. Babişin gelmiyor madem biz, biz getiririz.
Hadi Gürsoy çek bakalım.
Gel Gökçe.
Gel Gürsoy. Gel Gökçem gel şuraya.
Gel kucağıma. Kucağıma gel.
Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi pastamızı keseceğiz nasipse.
Nasıl üflemiştim?
Teşekkür ederiz.
Ne kesmeye götürüyorum.
Hadi gel. Ben sen yapsaydın.
O pembiş topu al.
Hii.
Tamam.
Sen göbüş mü yapacaksın?
Çikolata Bunlar çikolata.
Göbüş mü yapacaksın sen?
Gökçe.
He?
Şundan alabilirsin. Al bir tane. Çikolata şu.
Bugün yiyesi yok herhalde onun.
Al. Oraya olmaz, parmak olmaz. Çileklerini de koyarız.
Evet arkadaşlar, şimdi pastamızı keselim hemen. Huhu. Işığımızı da yakalım.
Hediyesini ki ya görmemişsin bir oğlum.
Oo.
Gökay babuşlarım baksana.
Nerede aldın? Hayırlı uğurlu olsun.
Teyzenle Ayşenur'un hediyesi.
Üstündeki
Maşallah.
Üstündeki de Gizem'in hediyesi. Hem anneler günü
Maşallah.
Aşkımı saklamak ister misin bir ömür boyu?
hem Saklana kar. Nerede saklayalım? Seneye kadar saklayalım da a, şey olursa unutur unutursa böyle demiştin deriz.
Evet arkadaşlar.
Bıçak alalım.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Biz şimdi pastamızı yiyip
Kalorileri alacağız.
bahar öncesi moral tazeleyeceğiz inşallah. Çok sağ olun, var olun. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Zafer'in sadesi, Efe'nin meyvelisi. Ama burada Zafer gelmiş. Olsun. Sıkıntı yok. O da güzel.